Çocuğunuz kız mı erkek mi?
Biri kız, biri erkek.
Peki isimleri ne bunların?
İsimlerini söyleyemem.
Peki evlendiğiniz e, hanımefendi e, nasıl desem yani Müslüman mı yoksa hangi kabileden?
Müslüman. Kabilerini söyleyemem.
E, peki hiç hocalara falan gittiniz mi? Yani bu durumdan şikayetçi hiç olmadınız mı?
Olamam.
E, peki geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Geçimimi bildiğin insan gibi yaşıyorum. Çarşıya falan gidiyorum haftada bir kere.
E, peki bu geliriniz nereden geliyor? Çalışıyor musunuz şu an? Bir işiniz var mı?
Çalış, çalışmıyorum. Zaten cinler bir sürü nasıl desem altınların yerini zaten biliyor.
E, tamam da yani altınlar yani eski altınlar olduğu için yani şu anda yani satamıyorsunuz da.
Satabiliyorum.
Peki yani kaynaklarınız mı var satıyorsunuz?
Söyleyemem.
Hmm. Peki nasıl yapsak? Yani şu an ne tür soru soracağımı bilmiyorum yani açıkçası yeni video olduğundan dolayı.
İstediğin soruyu sorabilirsin. Fazla ileri gitmeyin.
Evet, tamam. Bize video bir. Mahmut. Ee, peki eşiniz şu an bu durumda rahatsız oluyor değil mi?
Evet.
Peki ne diyor şu an? Koku falan geliyor.
Burada gitmenizi istiyor.
Gitmemizi mi istiyor?
Sakin ol. Sakin ol.
Ne diyor yani bayağı tuhaf sesler gelmeye başladı.
Bence en iyisi buradan gidin.
Bu sesi kim çıkartıyor?
Eşim.
Eşiniz mi? Şu an nerede tam olarak?
Etraf. Sakin ol.
Nerede tam olarak yani bana zarar verebilir mi?
Etrafınızda dinliyor. Zarar veremez. Ben buradayım.
Peki yani ne diyor tam olarak yani? Sadece gitmemizi mi, gitmemi mi istiyor?
Kısacası sakin. Sakin ol.
Gitmemi mi istiyor sadece?
Gitmenizi istiyor.
Hmm. Ne diyeyim yani başka soru var mı ki bilmiyorum ki yani ne sorsam. Peki sizle bir daha röportaj yapabilme gibi bir şansımız var mı?
Yok.
Sanmıyorum. Tamam, videoyu burada sonlandırıyorum.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Teşekkürler.
Videoyu kapat.